Oluşan kötü olaylar.
Bekle. Heh.
Ya evladım. Evladım kalk ya.
Hocam uyutmadınız. Sabah beşinde okula geliyoruz. Bizim ağzımıza tövbe tövbe, okula geliyoruz. Siz bizi uyutmuyoruz. Teneffüste de zaten. Dört dakika teneffüste de gidiyoruz. Ben gidiyorum ya. Sizin gibi okul olmaz olsun.
Ya evladım şaka yaptım gitme evladım.
Okulda yaşanan kavgalar. 2. Abi efendim.
Parayı sökül lan.
Benim param yok.
Sökül lan parayı.
Annem bana param yok.
Sökül. Oğlum git lan bize kola al lan.
Hayır alamam param yok.
Oğlum nasıl lan?
Oo.
Bir. Kaldı.
Abi merhaba ben to- hamburger ayran alacağım da.
Ya kardeşim valla ayranlar dolapta bitti.
Bunların 10 TL.
Hamburger de kalmadı.
Abi iki dakika şunu yapsana sen çocuğa verdin hamburger ayran.
Ya valla kardeş üşeniyoruz ya. Al paranı da git bak öbür kantinden al hadi git hadi seninle uğraşamam.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bu da Üşengeç kantinin videosuydu. Bu, bugün yarın sizlerle böyle skeç videolarıyla bir ber- beraber hepinize hoşçakalın.